12 nolu hadisle devam ediyoruz. Hadde'ten Amr bin Halid'in bize Amr bin Halid anlattı. Kaale dedi ki: Hadde'ten Leys'u bize Leys anlattı. Anı Zeyd o da Zeyd'den Ali'l-Hayr o da Ebu'l-Hayr'dan Abdullah bin Amr o da Abdullah bin Amr'dan radiyallahu anhuma anne reculen bi adam sa'alennabiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e sordu. Eyül İslami hayrun hangi İslam daha hayırlıdır? Kale <laughs> dedi ki Hazreti Peygamber Tutay mutta'ama yemeği yedirirsin. Ve takra'u selama ve selamı verirsin. Ala men arafta ve men lem ta'rif. Tanıdığın tanımadığın kim olursa olsun selamı verirsin ve yemeği de yedirirsin. İşte İslam'ın hayırlısı budur demiş sallallahu aleyhi ve sellem. <laughs> Hz. Peygamber'in bu ve benzeri konularda kendilerine soru soran kimselere farklı açılardan, farklı yaklaşımlar ile cevaplar vermesini hadis alimleri gerek ortamla ilgili, gerek o esnada konunun aktığı e, konunun akışı ile ilgili ve özellikle kişinin durumu ile ilişkilendiriyorlar. Yani o kişinin Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tanıyor onun zafiyeti, onun eksikleri neyse iman hususunda veya sorduğu soruyla ilgili o yönden ona uygun bir cevabı diyorlar ki veriyordu Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü çok yerde aynı soruyu Hazreti Peygamber'e sorulduğu halde onun farklı açılardan ve farklı yönler ile cevap verdiklerini görüyoruz. Yukarıda sormuşlar Müslümanın hayırlısı kimdir diye elinden ayağından Müslümanların emin oldukları kimsedir şeklinde tarif etmiş. Aşağıda başka biri yine aynı ifadeyle sormuş Hazreti Peygambere İslam'ın hayırlısı nedir? O da yemeği yedireceksin demiş. Acaba soran zatta kısmen böyle bir cimrilik alameti mi Hazreti Peygamber seziyordu ki ona yemeği yedir. Tanıdığın, tanımadığın herkese selam ver. Biraz kibir mi seziyordu? İnsanları aşağılayan demeyelim de biraz soğuk duran bir yaklaşımı mı vardı ki herkese selama onu özendirdi ve bunu onun için imanın güzelliği olarak e, öngördü sallallahu aleyhi ve sellem.